Merhaba. Armut da merhaba diyor kendince. Bugün çok heyecanlıyım, istekliyim video çekmek için. Aslında programımda kitap alışverişi vardı. Bu ay otuz tane falan kitap aldım. Kitap Koala'dan, Egamba'dan, B K M'den ve iletişim yayınlarından da dün verdim. Baktım gelmeyecek. Onu da geldiğinde artık hafta içi çekerim. Şu an sadece Kitap Koala geldi. İnanılmaz bir <laughs> yoğunluk var, sıkıntı var. E, kitaplara ulaşılamıyor, temin edilemiyor tedarikçilerden. O yüzden video konsepti değişti. Bu gereksiz bilgiyi verdikten sonra e, bu videoda hedeflerimden biraz konuşmak istiyorum. E, en sevdiğim şey böyle Kasım Aralık gibi yılın sonuna doğru ondan sonraki yılla ilgili hedef belirleyip bunu böyle güzel güzel yeni defterler alıp her seferinde en başından renkli kalemlerle, onlarla bunlarla yazıp sonra o hedeflere uymamak. Ee, ne yapsam elimde kalıyor kitap hedefleriyle ilgili. Çünkü kitap konusunda özgür ruhluyum herhalde. Oburum biraz. Canım ne isterse elim ona gidiyor. E, maşallah dediğim internet sitesinin iki ay sonra Fatiha'sını okuyorum. Ben nazar değdiriyorum yani. Ben şu kitabı böyle okuyorum diyorum. Birden o isteğim kaçıyor. Farklı şekilde okumaya başlıyorum falan. Olmuyor yani. Bir tarz, tavır tutturamadım. Yani kitap konusunda böyle. Ee, sonra diyorum ki çok da hakkını yeme. Aslında böyle bu videodan önce bir baktım iki bin yirmi hedeflerime. Ee, çok şükür buralara kadar da geldik. Yapabildiğim, başarabildiğim hedefler yapamadıklarımdan çok çok daha fazlaymış. Her ay bir Dostoyevski hedefi koymuştum. Onu uyamadım. üç dört tane kitabını okudum. Sonra pandemiden dolayı bir süre hiç kargo almayınca bıraktım öyle onu. Şimdi tekrar devam etmek istiyorum. Livaneli'den en az üç kitap oku demişim. Bir kitapla kaldım. İçimden gelmedi. Başka düşünüyorum ama çok güzel kitap okudum. yüz kitabı geçecek şu ana kadar. Hani kaç? doksan beş doksan yedinci kitapta falanım. Daha önümüzde bir buçuk ay gibi bir süre var. Yani bu seneden çok mutluyum. Şimdi daha fazla etkileşimde de olmak için okuma motivasyonumuz da yükselsin diye benim için de sizin için de belki olur. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Bu sene biraz eldeki stokları da eritmek istiyorum. Yine her sene olduğu gibi. Ee, bir Instagram'da, Telegram'da, orada burada grup açmak için kendimi çok etkin yetkin hissetmiyorum. Çünkü gruplara uyma konusunda zaten benim sıkıntım varken öyle bir gruba moderatörlük yapmak büyük sorumluluk, hakkını vermek lazım. Ama bir yandan da bu sene gerçekten planlı programlı gitmek istiyorum. Kanalla ilgili de, okumayla ilgili de planlarım var. Bakalım inşallah. Bütün bunlar birleşince ben de Isınmak adına Instagram'da şöyle bir etkinlik başlatmaya karar verdim. Ben şu an tek kişi olarak etkinliği başlattım, katılıyorum. Siz de desteklerseniz sevinirim. Elimdeki bütün bin bir kitapları çıkardım. Ayşim Okuda'nın bir blog sitesi var. Moonlight Cat on üç gibi, tam ezbere bilmiyorum. Ben açıklamalara eklerim. Kendisi sağ olsun orada bin bir kitap listesini, bütün bin bir kitapları oturmuş, üşenmemiş, tek tek çıkarmış, yazmış. Onların hepsinin çıktısını aldım. Okuduklarımı eledim. Elimde olanları çıkardım. Önce elimde olan bütün bin bir kitapları okumaya karar verdim. Bu sene oldukça da yenisini ekleyeceğim. Ee, zaten okuduğumuz birçok kitap iyi klasikler, iyi kitaplar. bin bir kitap olup olmadığını bilmeden okumuşum ama listede bir bakıyorum. Aa, bu bin bir kitap mı? Mesela Oğullar ve Aşıklar, ilk açtım bak sevdiğim kitap geldi. Lawrence'ın bin bir kitapmış meğer, onu bilmeden okumuştum. Eminim de sizin listenizde de bu tarz çok kitap vardır. Eğer siz de listeye bir bakarsanız, açıklamalara yazarım siteyi dediğim gibi. Pardon. <coughs> Elinizdeki bin bir kitapları çıkarabilirsiniz. Fotoğrafını çekebilirsiniz. P S K nokta okuyor beni etiketleyebilirsiniz. Onun dışında etkinliğim şu. E, bu kitapları okuyoruz ya tek tek. Her okuyup internete yorumunu koyduktan sonra bir etiket havuzu oluşturmak adına bu seneki bin bir kitap etiketim bin bir kitap iki bin yirmi bir. Hashtag bin bir kitap iki bin yirmi bir. Yorumlarınızın sonuna bu hashtag'i koyarsanız o havuzda toplanmış olacak. Zaten bin bir kitap iki bin yirmi birde şu an iki tane benim kendi fotoğraflarım var. Yani yorumlanmış okuduğum kitaplar. Sizinkiler de oraya düşer. Ben de her ay sonunda bakarım, beğenirim, yorum yaparım. üç beş paylaşırım. Siz öyle yaparsınız. En azından Bookstagramlar birbirleriyle de haberleşmiş olur. Çok güzel sayfalar oluyor, kaçırmış olabiliyoruz. Okuma zevki bizle aynı olan sayfaları da takip etme şansını buluruz. Belki diye umut ediyorum. Yani ben yapacağım. Tek başıma da gidebilir. Siz de katılırsanız çok sevinirim. O yüzden ben bugün size elimdeki bütün bin bir kitapları tek tek göstereceğim. Ee, ay ay okuma planı yapmadım. Ocak'ta şunu okuyalım, Şubat'ta bunu okuyalım diye. Çünkü önümüz pan-, e, önümüz pandemi ve ne olup olmayacağını bilmiyoruz. Hem bütçeye de uysun, masraf da olmasın, şu dönem kargo söylemek de istemiyor olabilirsiniz. Evlerinizdeyken elimizdeki bin bir kitapları çıkarıp serbestçe her ay canımız nasıl istiyorsa kalbimizden geçtiği gibi okursak, aynı etikette buluşursak süper olur. Yine gereksiz bilgilerle uzattıktan sonra kitaplarımı anlatıyorum. Birinci, ilk kitabım elimde olup, bin bir kitap olup missus Dalloway, Virginia Woolf.
Bunu başladım. yüz yirminci sayfadayım. Unutmuşum. Bu videoyu çekerken aklıma geldi. Bir yere koymuşum. Kitabı unutmuşum. Ben dedim ki ben bir kitap okuyorum ama hangisi? E, meğer buymuş. İkinci kitap Sahilde Kafka, Murakami. Elinizde varsa okuyalım efendim. Her ay ben bir veya iki tane bin bir kitap mutlaka okumak istiyorum. Üçüncü kitap Kanatti'nin Körleşmesi. Çok korkuyorum. Ya korkuyorum değil aslında ama çok uzun geliyor. Bu kitabı keşke birileriyle okuya, okuyabiliyor olsam ama işte. İkinci kitap Oblomov. Ben Yordam Edebiyat'tan almıştım. yüzde elli indirime girdi. İnşallah bu sene de yapar. Kaçırmayacağım kitapları. Marcel Proust, Proust'un Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde. Bu bir seri biliyorsunuz. Ben ilk kitabı okumuştum. İkincisi de zamanını bekliyor. Lermontov'dan Zamanımızın Bir Kahramanı Nuri Yıldırım çevirisiyle yine Yordam Edebiyat'tan. Fitzgerald, e, eşinin kitabını okumuştum. Son Vals'i Bana Sakla. Aha bir dakika bir şey oldu. Ha. Ah, gitmedi inşallah. Tamam. Muhteşem Gatsby. Kazuo Ishiguro Nobel ödüllü yaza, yazar Günden Kalanlar. İnşallah vardır sizde de. Benim aşkım, canım, çok sevdiğim Ian McEwan'dan Beton Bahçe. Yine bin bir kitabı. Çok sevindim Ian McEwan'ın kitabıyla karşılaştığım için listede. Thomas Mann'den Buddenbrook'lar, Bir Ailenin Çöküşü. Ah, kitaplar çok. Margaret Atwood'dan yine Damızlık Kızın Öyküsü elimde olan bin bir kitaplardan. Tom Amca'nın Kulübesi çok çok merak ettiğim, sözüm ona bu ay okuyacağım. Okumuş olmam gerekirdi ama okumadım, yine sıra gelmedi. Ee, Suç ve Ceza Dostoyevski. Dostoyevski'nin büyük kitaplarını sona sakladım. İnanılmaz bir yazar. Devam edeceğim yani. Bütün külliyatını bitirmek istiyorum ama iyi ki her ay okumamışım. Çünkü çabuk tüketmemiş de oldum. Örümcek Kadının Öpücüğü. Bunu okudum geçtiğimiz aylarda. Yine de koymak istedim. Lütfen bu kitaba denk geliyorsanız, Armut ses çıkıyor. Bu kitaba denk geliyorsanız lütfen okuyun. Çok çok güzeldi. Benim için iki bin yirminin en iyi romanlarından, hala etkisi üzerimde. Açlık kitabı yine bin bir kitap. Çok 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 merak ettiğim, yine alır almaz hemen okuyacağım dediğim fakat okumadım Effi Briest. Bu kitabı inanılmaz merak ediyorum. Belki en başta okuyacağım kitap bu olabilir. Jane Austen yine Gurur ve Önyargı, bir türlü sıra gelmeyen. Eski basımı var elimde. Ondan biraz tık, tırtıklamışım ama hiç hatırlamıyorum. Bülbülü Öldürmek. Evet, bir tek ben okumadım.
Bu kitabı herhalde okumayan birkaç kişiyizdir. Hatta biraz şu kitabı okumayan bir ben kalmışımdır. Gazap Üzümleri. Siz de okumadıysanız efendim bu sene katılınız. Havuzda bin bir kitap iki bin yirmi biri etiketleyerek aynı yorumda buluşalım. Manzoni'den Nişanlılar. Ben İpek'in, sevgili İpek'in Dünya Klasikleri Okuma Kulübü'ne katıldım. Şimdiye kadar en fazla ilerlettiğim grup o oldu. Oradan kitap okudum. üç dört tane yıl boyunca tabii kaç dört kitaba falan katıldım sanıyorum. Çok aktif değilim grupta ama kitapları takip ediyorum. Çok güzel kitaplar seçmiş İpek. Bu kitapta Aralık ayı kitabı. Hazır denk gelmişken grup arkadaşlarıyla beraber ben de okuyacağım. Mişima'nın Bahar Karları serisi mi? Bahar Karları Bereket Denizi serisi de bu bin bir kitapta herhalde, evet. Bir de Gabriel Marquez'den Yüzyıllık Yalnızlık var. Fakat bende Kolera Günlerinde Aşk var. Bunu çıkarmışım. Acaba bu mu vardı? Ya bin bir kitap artık unutuyorum, karıştırıyorum, hatırlayamadım ama yani neyse ben bunu da okuyacağım iki bin yirmi birde. Böyle efendim, benim hedefler bunlar. Gördüğünüz gibi çok fazla kitap var. Her ay bir veya iki bin bir kitap olacak şekilde böyle uzun vadelere yayarak bu listeyi tamamen bitirmek gibi bir hedefim var İnşallah çevrilen kitapları. Bundan sonra biraz bin bir kitaplara ağırlık vereceğim. Listeyi biraz daha kurcalayacağım. Onun dışında öykü, daha fazla özellikle çağdaş Türk edebiyatı öyküsü okumak istiyorum. Onunla ilgili yine bir etiket oluşturacağım. Aralık gibi onu da yaparım isterseniz. Bir de psikoloji okumaları. Ben daha çok hani akademik ya makale yok, çok akademik ağır kitaplar okuduğum için böyle hani klasik rahat ra, okunan psikoloji kitaplarını çok fazla kaçırdım. Gündemi takip edemedim. Şimdi en azından ayda bir veya iki öykü, ayda bir veya iki kurgu dışı bir kitap, psikoloji olabilir. Başka işte cadı konuları ile ilgili kitaplar var mesela, spiritüel konularla ilgili kitaplar var falan. Onları da dahil etmek istiyorum. Psikoloji okumalarıyla ilgili bir etiket de yapmış olurum. Onunla öyküyü de yapacağım. Yani bu sene hedefi az tuttum. Ee, bin bir kitap, öykü, psikoloji okumaları ile ilgili elimdeki kitapları çıkarıp yine göstereyim size. Öyküleri de öyle. Sabit fikir, işte dergiler, ödüller, Yunus Nadi ödül gibi, Nobel ödül gibi bu ödüllü kitapları birazcık daha kurcalarım sene içinde diye düşünüyorum. Zaten hiç alışveriş yapmasam beş yıl yetecek kadar da kitap var.
Ama yine yapacağız tabii ki. Neyse, canımız sağlığımız yerinde olsun. Okuyalım, yapalım. Bunda bir sıkıntı yok. Siz iki bin yirmi bir hedeflerinizi yaptınız mı? Bana katılmak ister misiniz? Sizin nasıl hedefleriniz var okuma planınızda? Bu seneye göre neyi değiştirmek istiyorsunuz okuma rutininizle ilgili hayatınızda? Bunları da anlatırsanız, yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki video için hafta sonu genelde koyuyorum ya, cumartesi veya pazar, onu beklemek istemiyorum. Eğer koliler gelirse bu hafta, hangi gün gelmiş olursa olsun oturup çekeceğim. E, kitap alışverişini çok seviyoruz. Ben de artık özledim. Heyecanlandım ve bekliyorum hala kolilerimi. Öyle. İyi bakın kendinize efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.